Sevgiliye kavuşmanın heyecanıyla yanıp tutuşan yürekler kutsal topraklara doğru yola çıktı.
Çok iyi hissediyoruz. Heyecanlıyız.
Ben bir aydır çok heyecanlıyım zaten. Şimdi de daha çok heyecanlıyım.
İlk kez gidiyorum Mekke'ye, Medine'ye ilk kez göreceğiz. İlk kez umre yapacağız. Heyecanlıyız. Herkese dua edeceğiz inşallah.
Heyecanlıyız. İlk defa gidiyoruz. Çocuklarla gidiyoruz.
Çok mutluyum, heyecanlıyım.
Heyecanlıyız tabii efendim, olmaz mıyız? Heyecanlıyız. Allah herkese nasip etsin.
173 kişiden oluşan Umre kafilesi Nuri Doğan Turizm ile kutsal toprakların manevi iklimini yaşamak için Konya Havalimanı'ndaydı.
6. uçağımızı, sömestrenin son uçağını Medine-i Münevvere'ye göndereceğiz kardeşlerimizi. Toplam 9 gece 10 gündüzden oluşan bir program, kısa süreli bir program ve 5 yıldızlı otellere götürüyoruz kardeşlerimizi. Artık Konyalı kardeşlerimizin İstanbul'a gitmeden, Konya'dan da direkt uçuşla Mekke'ye ve Medine'ye ulaşmalarını sağlıyoruz.
Kafile içerisinde ara tatilini kutsal mekanda geçirecek çocuklar da vardı.
15 tatilimi Allah izin verirse Umre'de geçireceğim. Umre'de ibadet etmek istiyorum. Allah'ın huzuruna çıkacağız. Mekke.
Umre ibadetini gerçekleştirmek için yola çıkan kafileyi havalimanında aileleri ve sevdikleri uğurladı.